Bekir! Bekir! Bekir dedem! Dedem! Dedem dönmüşsün.
Döndüm evlat. Bu tarafa doğru dönünce kitap ışık almıyordu. Gözüm iyi seçmedi. Ben de camdan tarafa döndüm.
Heh, iyi etmişsin dedem. Sen böyle iyice ışık alan tarafa dön ki gözlerin yorulmasın, tamam mı?
Sağ ol evlat.
Heh. Bekir! Bekir! Dede! Dede geldi.
Yok kardeşim, sen de gördün o olmadığını biliyorsun. Ya arkadan benziyor sadece. Tekin dede değil o, Macit dede.
Ya ben onu mu diyorum kardeşim ya? Dün gece bizim Davulcu Burhan var ya, tanıyor musun onu? Heh, ben Davulcu Burhan'la karşılaştım, dedeyi görmüş.
Bizim Tekin dedeyi mi?
Evet evet. İki sokak ötede... Yok. İki sokak ötede... Yani o iki sokak ötenin hangi iki sokak ötede olduğunu tam bilmiyorum ama karşılaşmışlar, sohbet etmişler.
Emin misin o olduğuna?
Eminim eminim. Tekin dede hatta Davulcu Burhan'ı Davulcu Orhan zannetmiş. Yani bakmış ki sonra Davulcu Burhan Davulcu Orhan değil, beraber sohbet etmişler. Sonra sohbet ilerleyince Davulcu Burhan'ın Davulcu Orhan'ı tanıdığını anlamış ve panikle oradan kaçıvermiş.
Ne diyorsun ya?
Ya sorma kardeşim, sorma kardeşim ya. Ben işi gücü bırak.
Yok. Bırakmadım baba. Babam burada mı?
Yok yok.
Heh, yok Bekir'cim bak işi gücü falan bırakmadım ben ama babamın kulağına falan gitmesin. Dede mesleği sonuçta, bu iş güç bırakılır mı da? Ben hani dedeyi arama şeyinde mabında bir geceliğine bizim Burhan'a emanet ettim işi.
Orhan kestirmeden anlatsana şunu.
Heh kardeşim neyse ben davulcu Burhan'ın dediği sokağa gittim. Bütün sokağı böyle didik didik ettim, didik didik ettim. Dede yok. Sonra diğer sokağa gittim. Orayı da böyle yukarı aşağı yukarı aşağı gezdim. Orada da yok. Neyse yani ben bütün bu çevredeki her sokağı sabaha kadar gezdim. Bir baktım sabah ezanı okunuyor. Camiye baktım. Cami bizim cami değil. Bambaşka bir yere gitmişim yani. Sonra dedim ki ben mahalleye geç kalırım. En iyisi sabah namazını kılmaya ben bu camiye... Bekir. Kardeşim biz seninle kaç yıllık arkadaşız değil mi? Bu kardeşin bir sabah namazında, sadece bir sabah namazında camide yok. Ve sen hiç arayıp sormuyorsun bu kardeşim nerede diye. Kırıldım sana, haberin olsun.
Kardeşim sen şaka yapmadan duramaz mısın ya? Çocuk gibisin gerçekten. Gelmişsin burada mutlu bir hikaye gibi dedeyi bulamadığını anlatıyorsun. Ya zaten canım burnumda.
Ya niye kızdın ki kardeşim sen bu kadar? Tamam. Dedeyi şimdilik bulamadık. Ama dün davulcu Burhan'a görünen dede yarın bir gün davulcu Orhan'a görünür ha.
Ya görünse ne olacak? Koskoca adam tutup kolundan getirecek misin? Kimse ona git demedi. Gelse kalırdı.
Ya kardeşim sen de ne karamsarsın ha. Dükkan diyoruz yok kurtaramayız. Dede diyoruz yok gitti gelmez.
Ben hayatı senin evcilik oynadığın gibi yaşamıyorum da ondan kardeşim. Gerçeklerin farkındayım. Sen hayatın dalgasındasın ya. Varsa yoksa lay lay lom. Ya koskoca adamsın, hala çocuk gibi davranıyorsun be. Benim sınıfımdaki çocuklar senden daha olgundu.
Haklısın kardeşim. Kusura bakma. Canını sıktım durduk yere.
Çok ağır konuştum be kardeşim.
Yurt dışında inşaat fuarı varmış.
Bizim ülkemizde de oluyor ara ara abi. Niye şaşırdın ki bu kadar?
Sarpere, o da orada olacakmış. Bayrama kadar da sürecekmiş.
Hoppala. Biz bayrama kadar bu adamı burada mı tutacağız ya?
Bana mı soruyorsun? Bir işin de düzgün olsun be.
Abi ben nereden bileyim adamın yurt dışına gideceğini?
Turgut, git şu adamın numarasını bul. Ara. Kıymetli deden elimizde de. Artık atlayıp geliyor mu ne yapıyorsa benim bayrama kadar değil 2 saat daha dayanacak gücüm kalmadı.
Tamam da abi yani ben şimdi adamı nereden bulacağım şahsi numarasını?
Selamünaleyküm.
Veysi, senin ne işin var burada?
Abi biliyorum canınızı sıktım. O yüzden bir gelip ağayla yüz yüze görüşeyim istedim. Derdimi anlatayım diye.
Otur Veysi kardeş, hoş geldin.
Abi şimdi benim hatırı sayılır bir miktar alacağım var. Belki Turgut bahsetmiştir. Ben karşı tarafa biraz mühlet verdim. Şimdi Turgut da bana kelepir bir yerden söz etti.
Kelepir ama şimdilik kelepir. Çok yatırım yapılacak oraya. Çok değer kazanacak.
Eyvallah abi sağ olsun Turgut anlattı. Yani benim sizden ricam şu abi. Ben bayrama kadar mühlet verdim karşı tarafa. Bayramda benim param gelecek. Gelir gelmez direkt oraya yatırım yapacağım. Yani benim için orayı biraz bekletirseniz bayrama kadar.
Ne bayrammış arkadaş. Bütün işimiz bayrama kaldı. Tamam Veysi kardeş, sen git paranı kurtar, sonrasına bakarız.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Turgut, sen de git şu adamın numarasını dedeye sor. O bilmeyecek de ben mi bileceğim?
İyi de abi yani vermek istemezsin numarayı.
Turgut, vermek istemezse zorla al. Adam elimizde değil mi?
Kimsin sen? Bırakın beni. Çözün beni. Niye bağladınız?
Çok konuştun dede.
Çöz beni. Çöz diyorum sana.
Tekin dede. Bu adamlar ne işler çeviriyor?
Ne bildim burada olduğumu.
Bilmez miyim kardeşim? İlk kez mi canın sıkılıyor? Bilmez miyim her canın sıkıldığında kendini buraya atarsın?
Dertleşiyoruz anacığımla. İyi geliyor böyle.
Orhan, özür dilerim.
Sen özür dileme kardeşim. Sen haklıydın. Biz seninle beraber aynı sokakta büyüdük. Aynı okulda okuduk. Sonra sen okumaya devam ettin, öğretmen oldun. İyi bir yuva kurdun kendine. Sonra baba mesleğin zora düşünce buraya onu kurtarmaya geldin. Bir de bana bak.
Ben ne bir işte tutunabildim, ne kendime bir yuva kurabildim. Babamın ikinci meslek olarak yaptığı baba yadigarı davulculuğu bile doğru düzgün yaptığım söylenemez. Yo yo, yo kardeşim. Bak sen konuştun, içini döktün. Sıra bende. Bekir, ben büyümedim. Yani istemedim büyümeyi de. Benim anacığım öldüğünde ben el kadar bebeydim. Hani dedim, belki çocuk olarak kalırsam anacığımla anılarımı hatırlarım. Çünkü onunla bütün anılarım hep çocukluğumda. Yani çocuk olarak kalırsam anacığım hep yanımda olur zannettim. Belki de bu yüzden sımsıkı tutundum ben içimdeki çocuğa.
Kardeşim, eğer bittiyse şimdi beni kesmeden dinle. Bir söz verdim. Öğretmenlik hayatıma mal oldu. Geldim. Babamın mirasının başına geçtim. Sen olmasan, Muharrem amca olmasa, sizler olmasaydınız altından kalkamazdım. Senin çocukluğun ümit verdi bana. Senin güler yüzün sayesinde yapabileceğimize inandım ben. Zor zamanlar geçiriyorum Orhan. Kalbim karardı. Nefsime yenik düştüm. Dedenin de gidişi, üstüne dedenin bizi bırakıp gitmesi, kaldıramadım. Canım sıkıldı. Seninkini de sıkmak istedim. Allah var. Söylediğim şeyleri içimden gelerek söylemedim. Bu dünya iyi insanların yüzü suyu hürmetine dönüyor derler ya. İşte bence oradaki iyi insan sensin. Bu dünya senin yüzü suyu hürmetine dönüyor kardeşim. Duam o ki önce Rabbim, sonra sen. Beni o söylediğim laflardan dolayı affet. İlk Muharrem amcadan duymuştum. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Gönüllerde iyi olmasan, mahfillerde çiğ olmasan, çiğ nesnenin ne tadı var? Gel aşk oduna pişir.
Evet, babam sık sık söyler bu lafı.
Nefsime yenildim. Kalbini kıracak laflar ettim oruç ağızla.
Peygamber Efendimiz Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların, başka insanların emin olduğu kimsedir buyurmuştur. Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun kardeşim. Küskünlük, kırgınlık yok. Sen de helal et, olur mu?
Helal olsun.
Gel anacığıma bir Fatiha okuyalım da sonra Nadir amcaya da Fatiha okuruz ha.
Tamam.
Bekir, Hicret teyzeye sorsak Ramazan şerbeti kaynatır mı?
Orhan'ın canı çekmişlerim de kaynatmaz mı hiç?
Yok kardeşim yok. Onun için değil yani. Teravide çıkışta satarım diyorum da. Yani dükkan ihanesine destek olur. Tamam. Tamam kardeşim sen şimdi diyeceksin yani öyle ihaneyle falan bu dükkan kurtulmaz diyeceksin ama işte damlaya damlaya.
Yok kardeşim onu değil. Sen ne güzel bir adamsın diyecektim. Allah gönlüne göre versin diyecektim.
Amin. Hepimiz.
Bekir! Bekir! Ne var Veysi? Ne var yine? Bayramdan sonra dedik ya.
Dede Bekir, dede.
Ne var? Ne olmuş dede?
Kaçırmışlar.
Ne?
İşte mekanımız burası.
Güzel.
Çok iyi.
Demek ki mekan bir geometri sorusunun içinde saklı.
Yok be amca. Ne geometrisi?
Oğlum ne o zaman bu kareler, dikdörtgenler?
Ya şunlar araba. Bak tekerleri şu kırmızı araba. Şu bina, şu arkadaki de depo. Dede içinde işte.
Niye bu kadar çok araba var?
Hı?
Çünkü burası bir galeri.
Ha, bu önemli.
Tabii canım. İyi ki galeri. Ya nalbur olsaydı ne yapardık? Hı?
Nalbur olsaydı çuval olurdu.
Şimdi bakın. Şuradan içeri giriyoruz. Şuradan koridor var. Şöyle dönüyoruz. Şşş, sessiz. Sessizce. Şöyle. Şurada kapı var. Kapının arkasında da dedeyi tutuyorlar.
Bak. Bak nasıl kolay, nasıl güzel. Sırtını kareye ver. Ondan sonra dikdörtgenin iç açıları toplamı kadar adım at. Karşına çıkan kapıyı da böyle dik açıya paralel gelecek şekilde arala. İşte Tekin abi orada. Al gel. Ha? Veysi ne diyorsun oğlum Allah aşkına?
Ya durun durun durun. Şimdi benim bir planım var. Abi şu arabayı bir alabilir miyim? Mesela bu bizim kırmızı ejder olsun. Biz farzı misal bunu satmaya böyle galeriye gitmişiz, tamam mı? Şimdi şu arkadaş şey olsun, bu galerici olsun, tamam mı? Bu da babam olsun. Şimdi bu arkadaş buyurun efendim niye geldiniz desin. Babam da ya ben onu mu diyorum, evlen diyorum. Yok o başka bir şeydi. Ha, yok desin ki kırmızı ejderimi satmaya geldim desin. Şimdi bu babam bu adamı burada oyalarken aha bu Selim abi olsun. Bu da ben olayım. Biz şöyle ikimiz buradan böyle arkadan geçip hop dedenin yanına onu kurtaralım.
Ya Orhan bu olmaz bak şimdi. Dur şöyle yapalım bak. Şu birinci oyuncak Muharrem amca olsun.
Selamun aleyküm, biz araba alacaktık.
O ne oğlum öyle, nasıl konuşturuyorsun öyle?
Bu ikinci oyuncak da adamlar olsun. Aleyküm selam. Nasıl bir araba alacaktınız?
Süper bir şey olsun.
Ha, o zaman şunu vereyim.
İstemedim, başka yok mu?
Şu var bak, bu tam süper.
İstemem. Başka araba yok mu?
Başka araba yok.
Depoda yok mu?
Depoda araba yok.
İnanmam.
Vallahi yok.
Yemin et.
Vallahi yok ya.
İnanmam.
O zaman gel de kendi gözünle gör diyecek adam depoda araba olmadığını kanıtlamak için bizi kendi eliyle depoya götürecek.
Aman çok güzel. Ya ama Veysi ne yapıyorsun Allah aşkına? Üf, bakın şöyle yapıyoruz.
Abi hadi. Ya ben karakola gittim, ihbarda bulundum, polisler yola çıktı bile. Gidip dedeyi görelim.
He? Ben de onu diyorum işte, niye gidip polise haber vermiyoruz diyorum.
Mantıklı.
Bekir, bunlar dedeyi niye kaçırmış olabilirler? Ne istiyorlar ki?
Bir bilsem.
Vallahi benim bir fikrim var ama...